Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi bugün arkadaşlar bir nokta doksan bir pozitif tamamlamayı başardı günü. Ee, bugün pozitif bir hava söz konusu geçmiş günlere oranla ve e, endeksteki çoğu hisseye baktığınızda çok fazla yükselmediğini görüyorsunuz ama yine de endeks ortalama olarak baktığınızda yüzde bir nokta doksan bir yükseldi. Avrupa borsaları günü Fransa hariç yükselişle tamamladı arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Çünkü bu önemli. Ee, şimdi sizlere saat on beş sıfır altıda kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir, e, sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildiride bulunuldu Dro Boya tarafından ve Dio Boya Fabrikalar Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüz milyonluk sermayesini üç yüz milyona çıkarıyor arkadaşlar. Bedel sermaye arttırımını S P K'nın onayladığını ve şirketin onayladığını belirten bir bildiri bu. Ve artık, e, hak tarihleri de Dio Boya'nın, e, bedel sermaye arttırım bölünme tarihi de belli olmuş oluyor. Arkadaşlar sekizinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi dört tarihinde, e, yani Perşembe günü hak sahiplerinin belirlendiği tarih olacak. Evet. sekizinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi dört Dio Boya'nın yüzde iki yüz orandaki bedelsiz sermaye arttırımının hak tarihlerinin belirlendiği tarih olacak. Hak sahiplerinin belirlendiği tarih. dokuzuncu ayın ikisinde ise bölünme gerçekleşecek. Evet, dokuzuncu ayın ikisinde bölünme gerçekleşiyor. Araya, e, hafta sonu girdiği için, gerçi yirmi dokuzunda Cuma günü de var ama ikisinde gerçekleşiyor. iki bin iki Eylül Pazartesi günü gerçekleşecek. E, yirmi dokuz Ağustos'ta da hak sahiplerinin belirlendiği tarih olarak belirlenmiş. Yani, e, bu hisseden bedelsiz sermaye arttırımına katılmak istiyorsanız eğer yarın bu hisse son gün. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Dio Boya'nın bugünkü performansını söylemeden geçmeyelim. Unutmayalım onu. Evet, bugün yüzde sıfır nokta altmış iki değer kaybetti arkadaşlar hisse. Ee, bu haber de endekste fayda sağlamadı ve endekse paralel giden hisselerden Dio Boya sıfır nokta altmış iki negatif. Son beş günde sıfır nokta doksan dört değer kazandı. Bu yüzden endekse paralel diyorum. Son bir ayda da yüzde on üç nokta otuz üç değer kazandı. Yani bu bedelsizin onaylanması falan hisse açısından oldukça olumlu olmuş. Son altı ayda yüzde yüz on dört değer kazanan bir hisse. Yatırımcısını bu altı ayda güldüren, sevindiren hisselerden birisi ve endekse paralel, paralel olarak gidiyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler tekrardan ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi taşımaz.